Hatırladınız mı arkadaşlar bunu? Heh. Anne kedi burada. Bir de hasta olan kardeşi vardı, hatırlıyorsunuz. Bu yavru kedinin. Hatta birkaç gün tedavisiyle ben ilgilenmiştim. Daha sonra tekrar getirmiştim iyileştikten sonra. Onu buradan bir hayvansever arkadaşımız almış. Kendisi bakmak için. Bu yavru kedi hala burada ama. Gel. Gel kızım gel. Buraya gel. Anne kedi uzaklaştı, gelmedi. Onun buradan alınmasına çok sevindim arkadaşlar. Diğer yavru kedinin. O biraz daha zayıf kalmıştı. İyileşti, bayağı toparlandı ama tekrarlayabilirdi hastalık. Sokakta tekrarlayabilirdi. Bakın hatırlamayanlar için yuvaları buradaydı. Belki hatırlayacaksınız. Daha sonra buraya taşındı yuvalar. Yuvalarının yeri değişti. Yapma. Normalde beraber çok rahat yiyor bunlar ama bugün ne oldu anlayamadım. Bir tane sevelim. Anne kedi de geldi.
Bakın arkadaşlar. Kediyi yuvasında uyurken görmemiştiniz. Nasıl? Traktör koltuğunda çok güzel bir yuva olmuş değil mi? Yukarıya çıkalım bir. Beni arıyor. Şimdi beni arıyor. Gel. Bakın yemeğin kokusunu aldı. Gel. Gel yukarı çıkalım gel. Yani traktör koltuğuna da yuva olabiliyormuş arkadaşlar. Yalnız bunun içine bir bez sermemiz gerekiyor. Bunu yapmışlar ama bezi unutmuşlar. İçine bir bez, yumuşak bir şeyler bırakırsak çok iyi olur. Normalde bu kedi bakın şu bahçelerin içinde kalıyordu. İleride bir park var. Parkın içinde yaşıyor. Suları, mamaları, her şey orada, kuru mamaları. Ama bu yuvaya girmeyi tercih etmiş. Şöyle son kez bakın arkadaşlar yuvasına. Traktör sürekli burada park halinde. Bunun içine ben bir battaniye veyahut da yumuşak bir bez bırakacağım. Buranın içinde uyumaya devam etsin. Bakın yağmurdan korunuyor. Yağmur gelmiyor buraya.
Yapma. Tamam. Enfeksiyondan sonra bu şekilde kalmış arkadaşlar. Bir sorun yok, görebiliyor. Kör değil yani. Bakın görüyorsunuz değil mi? Hep kedi tırmalaması. Akşama kadar beni tırmalıyorlar. Gel buraya, buraya gel. Karışma ona. Gel. Hayır, gel. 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 Gel buraya.
Al kızım.